فآتهم <applause> السلام عليكم الله على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم Madad ya Şeyh Allah Şeyh Fazıl Dastur ve Muhammed Ali Hafız. ve Hayrul Fil Jamiya. Allah Meşa ve Hedi Meşa. Sadek Allah Allah Azze ve Celle. Sadece hidayete erişir. Sadece ona nasip etmez, nasip olmaz onda. Ee, Allah Azze ve Celle'nin lütfu keremi hikmetleri sonsuzdur. soruları sonsuzdur. Ve ma utitu min illa İlimden çok az size nasip oldu diyor. Size verdim Allah Azze ve Celle. Bu ilimler sonsuz deryalardır. Allah Azze ve Celle'nin İnsanlar bu iki üç tane bir şey yapıyorlar. Zannediyorlar ki bizden daha akıllısın bizden daha bilgili insan yok. Bir, bir şey yok. Var. Allah Azze ve Celle'nin ilmi hudutsuzdur, sınırsızdır. Onun için hidayet en mühim şey hidayette olan insan. Ötekiler e, kendilerini yüksek görüp de ve Allah tanımayız, din bilmeyiz diyenlere kıymet vermemiştir Allah Azze ve Celle. Kim olursa olsun, bütün dünya onun elinde olsun, onun kıymeti beş para etmez. Onun için Allah hidayet vermiş olan insan büyük bir nimettedir. Büyük bir e, güzel e, büyük bir hediyesidir Allah'ın hidayet hediyedir Allah'ın hiday hediyesidir insanlara hidayet ermiş olan insanlara ondan daha büyük bir şey olamaz dediğimiz gibi Allah'ın hikmetine akıl ermez Allah'ın işlerine akıl ermez. Bazı insanlar atıp tutarlar, meczup olanlar başka meczup istediğini konuşur. Ama kendini akıllı zannedip de ondan sonra insanlara şey, yok şöyledir, yok böyledir, Allah Azze ve Celle böyle yapar, şöyle yapar diye kendi kafasına göre söyleyenler onların faydası yok. Zararı var, faydası yok. Allah muhafaza etsin. Hem olan hidayette olan insan Allah'a şükretsin ki bu Allah'ın lütfu keremine erişmiş. Onun merhametine nail olmuş. O en büyük şeydir. Allah'a şükretmek lazım. Allah'a صعبة قدمك أصلًا، إن شاء الله <سؤال> ومن الله <سؤال> التوفيق <سؤال> على